You should take it slow.
Prophet, ne yaptığını bilmiyorum ancak giysi sinyali kafayı yedi. Göstergeler çıldırdı. Tüm laboratuvar sistemlerini bir araya toplayan ara birim protokolleri ve üzerinde Hargreave'in adı olan bir yığın biyoteknolojik patent dokümanı var. Giysinin alt katmanlarına yerleştirilmiş beklenmedik bir durum prosedürüne benziyor. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bak, sahil yolundan buraya, laboratuvara gel. Burada ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum. Abi olabildiğince hızlı gel.
Trafik canavarı. Franklin.
Dinle. Cell sahil yolu boyunca bir sürü kontrol noktası kurdu. Şimdi telsizlerini dinliyor. Ve Lockhart burada. Operasyonu kendi yönetiyor gibi görünüyor.
Ee, bakalım bu Komutan Lockhart kimmiş?
Yakınlarda olmalı Prophet. Dikkat çekme.
Kimin nesiymiş? Az önce gördüğünüz üzere
Doku numunesini Gould'a ulaştır.
yüksek ihtimalle şu an düşmanımız birisi.
Sahil yoluna çıkmanın yolunu bul.
İlk oyunu hatırlarsınız. Ee, bizim meşhur düşmanlarımız Korelilerdi. Yani karşımızda aslında bir devlet vardı. Şu anda aslında devletten çok aslında bir e, özel şirket gibi bir şey var aslında. Yanlış anlamadıysam. İşte, işte böyle salgına tutulmuş insanlar. New York'un geldiği son nokta, son radde burası. Tabii burada gene bir depremler oluyor. Bakalım. İşin sonu gene nereye olacak? Evet, geri geldik.
Görevimiz onu canlı teslim etmek.
Görevimiz onu gebertmek. İnsan hakları konusuyla o öldükten sonra ilgilenirim.
Canlısı bize daha faydalı.
Faydalı mı? Ne faydasından söz ediyorsun?
Evet, bu arada Lockhart buymuş.
Herif düzinelerce adamımı delik deşik etti Bayan Strickland. Daha fazla risk alamam. Prophet ölmeli. Hargreave de cesediyle istediği kadar oynayabilir.
Hargreave'in
Hargreave giysiyi istiyor. Ve giysisini de alacak.
Bundan hiç hoşlanmayacak. İkimiz de onun için çalışıyoruz.
O konuda yanılıyorsun Bayan Strickland.
Yanlışsam düzelt.
Sen onun için çalışıyorsun. Ben Sel Yönetim Kurulu ve Savunma Bakanlığı hesabına çalışıyorum. Yaşlı Hargreave gibi bunak bir hisse sahibinin ne düşündüğü umurumda bile değil.
O bunak hisselerin çoğunu elinde tutuyor. Ve ayrıca Crynet kurulunun eski başkanı. Buradayken kimi düşman edindiğine dikkat etmelisin Lockhart.
Bu konuşma bitmiştir.
İlginç.
Taktiksel seçenekler mevcut.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Lockhart bize aksini söyleyene kadar bekliyor.
Gi- giysiyi isteyen gelsin alsın ama dese.
Tabii, özel danışmanları söyleyene kadar yani.
O karıdan emir almam hariç.
Yok ya, ama Lockhart alıyor.
Yok ben onu yapmam, ben şunu yapmam. Herkes öyleydi zamanında da. Şurada bir daha var. Başka birilerini göremedim ama. Şurası incele diyor üç numara. bir numara kenar tutun. Şurada iki numara gizlilik var. Bir, bir iki numara daha var. Orada bin diyor.
Temiz.
Hmm.
Hedef yok.
Hedef olmaz tabii oğlum. Daha çıkmadım karşına. Dur gel gel.
Burası bayağı sessiz.
Maksimum gizlilik.
Adam vuruldu. Ölüm doğrulandı. Bölge taramasına başla.
İlk oyunu hatırlarsınız. E, pelerin modundayken ateş ettiğimizde tamamen dışarı çıkıyorduk. Şimdi en azından burada ufak bir koruma alanı kalıyor bize. Enerji anlamında. O yüzden yani görünmezliğimiz bozulmuyor. Bu iyi bir şey. Oo, Scar silah varmış. Hatırlarsınız Scar'ı. Şurada bir kişi var ama. Şuraya bakalım bir hemen. Şunu da vurduk. Şimdi, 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 şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu da vuracağım ama şuradan da bizi şey yapmasınlar diye aslında istiyorum. Şöyle yapsak beni görebilir mi? Aslında göremez. Güzel, tamam. İşte bu da öldü. Oğlum o beni nereden görüyor lan? Tamam, bu da öldü.
Maksimum gizlilik.
Çık dışarı. Tamam, bu da öldü arkadaşlar. Şimdi sizce Scarab'ı mı alalım, Scar'ı mı alalım? Bence Scarab'ı alalım. Gerekse değiştiririz ilerleyen süreçte.
Saldırı dürbünü. Nasılmış bu? Fena değilmiş aslında. Şurada bu arada biri var. Cephanemiz doluymuş zaten.
Prophet, etrafta çok sayıda sel hareketi görüyorum. Laboratuvarı bulurlarsa ikimiz de sıçarız. Hızlanman gerek.
Biraz daha ilerleyelim bari şuraya doğru. Gizli vurulmayacağım da gizli vuramayacağız çünkü şey yok. Ee, bu silahın susturucusu yok. Şurada iki kişi daha var gözüküyor. Biri şurada.
Maksimum gizlilik.
Biri şurada. Diğeri bir kişi daha vardı ama. Biri de burada. Hatta iki kişi daha var.
Hedef göründü. Tekrar ediyorum. Prophet'ı görüyoruz.
Az siktir! Vurun!
Maksimum gizlilik. Maksimum gizlilik.
Evet, bir tane yıkılmayan köprü var. Sağlam bir köprü. Her yer yıkılmış, bir tek orası yıkılmamış galiba. Bir dakika. Dur, şunu alsak bence daha iyi. Bu olay gerçekten güzel olmuş. Bu silahları söküp alıp götürebilme imkanı. Gerçekten ciddi anlamda güzel olmuş. Şimdi şuradan gideceğiz. Yani arabayla gitmenin bence anlamı yok. Zaten buradan yukarı çıkamayacağız her halükarda.
Harbor Lights iskelesine ulaşana kadar sahil boyunca ilerle.
Tamam ilerleriz. Lan dur, ne oluyor? Az daha arabanın altına kalıyorduk be.
Merkez, ben H K on beş. Koordinat Delta yedi dokuza yaklaşık. H K on dörtten çıkıyor. Bölgeyi tarayıp rapor vereceğiz. üç ve yedi, kavşağı koruyun. dört ve altı, üst geçidi alın. Her köşede gözle istiyorum. Öldürmek için ateş edin beyler.
Anlaşıldı. Hallediyorum.
İlerliyorum.
Adamın arkasına geçtik, ruhları duymadı. Başka var mıydı? Dur, silah yenileyelim bari. Niye yenilemedik? Heh, kullandık şimdi. Çok ince bir ayarı var. Orada bazen kaçırınca arabayı alıyor. Silah almıyor. Evet, bütün New York şehri neredeyse yanıyor. Şehir ne hale gelmiş.
Aa, H K yedi, ben Gök bir. Hedef sahil boyunca yaya olarak kuzeydoğuya doğru ilerliyor. Koordinatlar ee, Delta yedi dokuz. Durdurabiliyor musunuz? Ben H K yedi. Manhattan Köprüsü'ndeyim. Hallet.
A K yedi, ben merkezden Tara Strickland. Bu hedefle ilgili görevimiz yakalamak ve sorgulamak. Öldürme emrini süresiz olarak askıya alıyorum. Bu talimatı anladıysanız onaylayın.
Emirleri. Gök lacivert birliğinin yarısını götürdü. Şimdi burada öldüreceğim.
Sanki ben de burada bekliyorum. Hadi ben, hadi beni alın götürün gibisinden he. Yok öldürmeyin, yok getirin buraya sorgulayacağım. Kolaydı lan. Hadi gelin lan yiyorsa. Allah'ım yarabbim ya. Lan. Sizi bir daha buralarda görmeyeyim.
Şurada şey mi vardı? Galiba burası cephanelik. Dur bakalım. Mermi var da mermi zaten full. İhtiyacımız yok. Dur şurada yenisini gördüm. Çok işe yarıyor. En azından hem mermimizi kullanmıyoruz. Burası ne? Manhattan Köprüsü mü?
Asiktir. O ne?
Ne oldu?
Deprem! Ha siktir!